Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bugün sizlerle Arçelik fırınımızı temizleyeceğiz. Modelimiz 9640 fırınımızın Arçelik çift fırında diye geçiyor bunlar. Belli bir süre sonra arkadaşlar fırınlarımızda ocakta yanma zor yanıyorsa, hani çat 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 basıyorsunuz yanmıyor, işte alev basıncı düşüyorsa ara sıra yapmanız gereken, yani yılda bir ya da iki yılda bir yapmanız gereken bakımı göstereceğim size. Şimdi ben üst kapağı söktüm. Videoyu sonradan çekmeye karar verdim. Nasıl söküldüğünü şöyle söyleyeyim. Videonun sonunda göstereceğim. Takarken göstereceğim. İlk önce arkadaşlar şurada contalarımız var. Artık bu contalarımız bitmiş, ölmüş. Bunların yenisini almamız gerekiyor. Tabii bunu açtıktan sonra fark ettik. Kurumuş artık, özelliği yitirmiş. Biz bir ara Beko yetkili servisine uğrayıp bunun modelini verip 4 tane conta alıp takacağım bunu arkadaşlar. Tamamen her tarafı yağ, katman tıkamış her tarafı arkadaşlar. Çalışmaması gayet normal. İlk önce bunları şu şekilde Asperox'la ya da herhangi bir yağ çözücüyle yumuşatıyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi açmışken zaten şu kenarlar da yağlı. Bunlar da artık genel temizlik yapılacak. Onları göstermeyeceğim tabii ki. Bir adet diş fırçası arkadaşlar. Bir yandan yumuşarken bir yandan da şu şeyleri artık her tarafı elimizden geldiği kadar temizleyeceğiz. Önemli olan şu ateşleyiciler gördüğünüz gibi. Bunlar tamamen yağ içinde kalmış. Zamanla gazın da gitmesini engelliyor. Ateşlemeyi düşürüyor. Bu arabanın bujisi gibi bakımını yapacağız bunların. Yani bu kadar kirli olması tabii ki belli bir süreden sonra normal. Servisi çağırsanız arkadaşlar bu kadar bakım yapmayacaktır. Basit. Gördüğünüz gibi temizliyor. Şunları da yumuşamasına fırsat verelim. Video çekmeyi sonradan karar verdim. Hani baştan yanmasını göstermek isterdim aslında. Ateşlemede zorlanıyordu. Bir 4-5 defa hani kapatıp yeniden açmamız gerekiyor. Ateşleme yapmıyor. Çat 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 ses geliyor ama alev çıkmıyordu. İşimiz bittikten sonra bir de bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar 9640Y diye geçiyor bu Arçelik. Hani ille de bu model olmasına gerek yok. Sadece bu modelde ne olur? Nasıl söküldüğünü göstermiş olurum. Genelde de hemen hemen diğer modellerde de aynı olacaktır. Özellik olarak şuralar, şu kısım, ateşleyiciler, bunları güzel temizlemeniz lazım.
Valla diş fırçası bu iş için gayet ideal. Şurası çok kötü. Zaten bu çok sıkıntılıydı bizim. Kalın yerleri tornavidayla şey yapabiliriz, katmanları. Gördüğünüz gibi bayağı bir katman var bunda. Bir sünger gibi bir şey verebileceğim bana. Arkadaşlar annem özellikle uyardı. Benim fırınım olduğunu söyleme dedi. Bu annemin fırını değil. Yani bilginiz olsun. O kadar pislik annemin değil. <laughs> Kimse sanmasın gibi annemin fırını. Asla. Hah, şunu bir kap ver de şunun içine sıkayım ben sürekli ya. Oluyor bu. Yani o kısım anlaşılsın.
Demek ki suç senin.
Annemin fırını değil bu arkadaşlar. Yoksa benim annemin fırını her zaman temizdir.
Bunu şeyi bir daha fırçalayayım.
Evet, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi elimizden geldiği kadar bujilerini, ateşleme yerlerini, mekanizmasını diş fırçasıyla, yağ çözücüyle fırçalayarak temizledik.
Şimdi tek bir sıkıntımız var. Dediğim gibi ben kendi evimdeki fırını da açmıştım. Benim contalarım çok kötü değildi. Geri taktım onları. Ama bunlar kullanılmayacak kadar kötü olduğu için dokunduğum zaman hepsi zaten döküldü. Birkaçı da zaten yoktu denecek kadar kurumuş, dökülmüştü. Şimdi buna ya internetten ya da servisten 4 tane conta alıp sonra takacağım. Şimdi bu şekilde idare edeceğiz. Gördüğünüz gibi elimizden geldiği kadar temizledik. Şimdi biz bir kendi temizliğimizi yapalım. Bir de montajını yaparken hani kapağı nasıl açıldığını gösteremedim size. O yüzden takımını göstereceğim. Nereden vidalarını nasıl söktüğünüzü göstereceğim. Biz bir işimizi halledelim. Ondan sonra da nasıl farkının olup olmadığını size beraber bakacağız. Sizlerle birlikte göstermiş olacağım size. Biz bir genel temizliğimizi yapalım. Takmadan önce bir deneme yapacağız. Önce şunları şöyle bir yerine oturtuyoruz arkadaşlar. Demin önce ben taktım, çalışmadı. Çalışmamasının da sebebini söyleyeceğim size. Muhtemelen sizin de başınıza gelecek bu. Ateşleme yapmadı arkadaşlar. Gaz geliyor. Çat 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 ateşlemesini yapmıyor. Öyle bir şey başınıza gelirse çünkü ıslanmaktan dolayı oluyor bu. Şunu söyleyeyim. Şu arkada gördüğünüz kahverengi ateşleme merkezini, şu altta soketleri var. Soketlerini tek tek bir basın. Birkaç dakikada saç kurutma makinesini tutun buna. Ondan sonra düzelecektir. Ben şimdi şu şekilde hemen bir deneme yapıyorum. Şu ışığı kapatayım. Normalde bu bizim yanmıyordu. Çok zor yanıyordu. Şu an ilk etapta hemen yandı. Gördüğünüz gibi. Kapağı takmadan önce böyle bir deneyin ki kapağı taktıktan sonra bir daha açma şeyiniz olmasın. Gördüğünüz gibi şu an çalışıyor. Evet, şimdi kapağımızı takalım. Evet, şimdi montajına geçiyoruz. Şu arka tarafını oturtuyoruz önce. Şimdi buradan bunları deliklerine oturta oturta geliyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi bu ikisi oturdu. Şurası da oturdu. Oturduktan sonra şurası, şu ön kısmı asılıyorsunuz ve oturuyor gördüğünüz gibi.
Bir dakika.
Oran mı kaydı? Dur. Çıkartayım bir dakika dur. Gördüğünüz gibi şu her taraf oturduktan sonra şu ön kısmını kendinize doğru çekip bırakıyorsunuz bastırarak. Güzel bir şekilde oturuyor.
Tamam. Şimdi hemen takalım. Bizim yanmayan küçüktü değil mi?
Hmm.
Bizim sıkıntı olan buydu arkadaşlar. Bakalım ilk hamlede yanacak mı?
Işığı kapat. Yandı.
Evet. Hiç yanmıyordu neredeyse. Şu an yanıyor. Hepsi canavar gibi. Gördüğünüz gibi tek hamlede yandı.
Maşallah.
Evet arkadaşlar, sizin de fırınınızda bu şekilde sorunuz varsa, yanmada sıkıntı yaşıyorsanız bu temizliği yapmanızda fayda var. Aklınıza bulunsun. İçini açmadan önce contasını sipariş verebilirsiniz. Muhtemelen contalar gitmiştir. En azından açmışken benim gibi iki defa bir daha uğraşmazsınız. Evet, bir de dediğim gibi bu ateşlemeye ve saç kuruma makinesi tutarsanız daha rahat yanacaktır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.